Son maçta Fernando Santos'a çok fazla eleştiri vardı. Bu eleştirilere %100 olarak katılıyorum. Neden katılıyorum? Evet, çok fazla eksiği var. Belki teknik adam olarak bunu söyleyebilir. Kadromda çok eksik var. Oyuncu yoktu. Mecburen hani oynattım gözüyle bakabilir Ernest Muçi ama Ernest Muçi'nin kariyerinde 3 tane 4 tane sağ kanadı var. Ya Muleka'nın daha fazla var. Tamam mı? Ben her zaman bu arada Muleka oynatılacaksa, oynayacaksa, bir teknik adam tarafından değerlendirilecekse merkezde ileride oynaması gerektiğini düşünenlerdenim. Ancak şimdi 10 numarada Muleka oynuyor maçta. Sağ kanatta Muçi oynuyor. Ne demek oluyor bu? 2 eksik. 2 tane pozisyonu olmayan oyuncu sahaya sürüyorsunuz. 2. Oysa Muleka sağda, Muçi 10 numarada oynasaydı en azından bir mevkide eksik kalırdınız. 2 değil ki Muleka'nın savunmaya yardımlarını hepimiz biliyoruz. Savunmaya da yardım eden bir oyuncu. Yani bir mevkiden eksilmek varken iki mevkiden eksildi Beşiktaş ve sonuç ortada. Son 6 lig maçında, Hoca kupayı söylemediğimiz için çok kızıyor ama 6 lig maçında sadece 2 maçta gol attı Beşiktaş. Hücumda çok ciddi sıkıntılar var. Üretemiyor. Üretkenlik çok düştü. Maç başı ortalaması son Fernando Santos'la birlikte 1.04 gol beklentisi 0. Yani 6 maçta 5 gol attı Beşiktaş. Çok düşük. Evet, önceki dönemleri çok iyi Beşiktaş futbol oynadı da Santos da kötü oynuyor demiyorum. Ama en azından orada hücumda daha becerikli bir takım vardı bugüne göre. Savunmada çok ciddi zaafları olduğu için Beşiktaş bunları yaşadı. Şimdi sakatlar konusu çok önemliydi Beşiktaş. Sezon bir başladı, sakatlık furyası. Sezon devam ediyor, sakatlık furyası ki. Bu sezona da özgü bir şey değil yani. 3 sezondur Beşiktaş'ın üzerine yapışmış durumda bu. Ve bilimsel bir çalışmanın bana şeyi gelmişti. Çok fazla teknik adam değiştiren takımlarda sakatlık sayısı bir o kadar artıyor.
Çok mantıklı.
Artış gösteriyor.
Çünkü antrenman metotları değişiyor.
Çünkü hepsinin antrenman metotları, çalışma metotları farklı. Hatta kaleci antrenörleri vesaire
Yüklemeler yapılıyor.
Evet, evet.
değişikliğinde dahi mesela olabiliyor bunlar kalecilerde vesaire. Beşiktaş'ta şu an evet oyun kötü. Santos'tan beklenti büyük. Ve Santos'un da bunu toparlaması gerekiyor. Çünkü gerçekten buraya gelirken taraftarın beklentisi kendisinden çok fazlaydı. Neden? Apoletleri olan bir teknik adamdan bahsediyoruz. Ve en önemli tarafını ne dedik? Disiplin tarafı. Yani şu Ümraniye'de disiplini sağladıktan sonra oyunu da getirir diye. Yani Ümraniye'de bugünlerde hiç disiplinsizlikle alakalı bir şey konuşulmuyor. Ama oyun da gelmiyor peşine. Beşiktaş bu sezon en iyi futbolunu, benim gözüme hoş gelen futbolunu Rize deplasmanında oynadı.
Rize deplasmanı.
Serdar Hoca'ydı takımın başında. Şimdi baktığımız zaman tamam çok eksik var da Beşiktaş'ın kadrosu da rakiplerinden hani 3 gömlek aşağıda bir kadro değil ki sahaya çıkan. 11 tane Beşiktaşlı futbolcu. Baktığımız zaman hepsinin belli başlı kariyerleri olan oyuncular bunlar. Milli takım oyuncuları vesaire, kaleden başlayıp santrafora gidene kadar. Cenk Tosun eleştiriliyor değil mi? 25 gol katkısı var geçen sezon Cenk'in.
Herkes unuttu bir anda ama yok bak tamam ama bu formları bir şekilde iyi futbolla, yani şimdi Gedson da formsuz.
Ama bu sezonda çok formsuz. Yukarı çekmek lazım. Evet.
Yani Cenk Tosun'u konuşuyoruz. Gedson nerede bu sezon? Gedson Fernandes de formsuz. Yanındaki oyuncu, önündeki oyuncu bunlar çok etkiliyor. Dolayısıyla ben kısa sürede artık Beşiktaş'ın yavaş yavaş oyununda bir değişim bekliyorum. Neden bekliyorum? Aboubakar döndü. Aboubakar'ın dışında bir kıymetli oyuncu daha döndü. Masuaku. Bak Masuaku'nun yokluğunu Beşiktaş çok aradı. Bir bek olarak değil sadece.
Doğru.
Neden? Umut Meraş, Emrecan Terzi. İki tane genç oyuncu oynuyordu değil mi? Ve Bahtiyar Zaynutdinov oraya geçti son maçta. Beşiktaş orayı hiç kullanamıyordu. Çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Masuaku ile birlikte savunmanın da biraz en azından toparlanacağını düşünüyorum. Hücum anlamında da, hücuma katkı anlamında da. Ve Ernest Muçi rolünü alacak. Neden? Milot Rashica da bir haftalık aradan sonra geri döndü. Herhalde Rashica 10 numara değil, kanat oynar artık. Beşiktaş'ta bir ideal 11'i ben aslında şu aşamada bir çırpıda sayarım size. Ve şunu da söyleyeyim, ben Onur Bulut'un forma giyeceğini düşünüyorum sezonun devamında.
Hı.
3 yerli kuralını düşünelim. Beşiktaş'ta kadroyu bir düşünün. 3 yerliyi düşünün. Onur Bulut, Semih, Mert Günok Beşiktaş'ın 3 yerlisi. Yani ve
Çünkü son gün yapılan iki transfer Salih'e artık orada çok forma ihtimali kalmıyor.
Doğru.
Yani Jetson, Musrati, Muçi'li bir yapı olacak yani uzun vadede de.
Salih de antrenmanlara başladı. Tabii yani Gedson, Musrati, Ernest Muçi.
Ama Aboubakar da bu denkleme girdiği zaman orası
İleri uçta
Girsin.
da yine.
Aboubakar.
Evet.
İleri uçta Aboubakar.
Tamam.
Semih'le Rashica'da, Semih de Rashica da kenarlarda.
Semih kanat forvet. Beşiktaş bir ideal 11 kuracak şu an Fernando Santos. Bu ideal 11'den bir oyun arayışına girecek. Ha, içerisine belki yine performansı düşük kalacak oyuncular olur. Değişimler olabilir mi? Olabilir. Yani yeri geldiğinde Gedson da yedek kulübesine gidebilmeli Beşiktaş'ta. Yani Gedson Fernandes çok, evet biliyoruz, iyi futbolcu, kaliteli bir oyuncu ama şu an performansı düşük.
İşte belki Musrati ve Muçi'nin gelişi onun da performansını yükseltebilir şeklinde bir beklenti var.
Evet yani beklenti o zaten. Yani yanında oynadığı oyuncu çok önemli. Bu sezon Gedson'un partneri de çok değişti. Sadece stoperde o değişimleri saymayalım.
Evet.
Yani bir orta sahada 8 numaranın yanında oynayan 6 numara ya da önündeki 10 numara da etkilidir ki Gedson hiç 10 numarayla oynamadı bu arada. Unutmayalım. Gedson hep 8 yanında bir 8 ile oynadı. Hiç 10 numarayla oynamadı. İlk kez Beşiktaş'ta bir 10 numarayla oyun oynayacak. O yüzden onun performansında da değişim olabilir. Ve Beşiktaş'ta şunu da söyleyelim. 4 transfer yapıldı. İlk 2 transferlerde bir acaba oldu. Yani Svensson, çünkü Svensson Rozi'den daha iyi bir futbolcu değil.
Evet.
Daha karakterli olması başka bir şey. Daha takıma ait olabilecek bir oyuncu olması başka bir şey. Daha iyi futbolcu olup olmaması ayrı. Yeşil sahanın içerisinde Rozier çok iyi futbolcuydu. Dışarı çıkınca bambaşka. Onu saymıyorum. O bir soru işaretiydi. Worrall Acaba dedirtti. Çünkü kimse net olmadı Worrall konusunda. Çok fazla izleyeni de hani Premier Ligi takip edip Nottingham maçlarına denk gelenler ya da özellikle izleyenler dışında çok fazla da hani göz önüne çıkmış oyuncu değil. Çünkü bu sezon maç sayısı ve süresi çok az. Ama kısa süreli bir çözüm gibi düşünelim. Neden? Sezon sonu zaten sözleşme bitiyor. Opsiyon var. Opsiyonu Beşiktaş
Gelecek sezon muhtemelen Beşiktaş'ın savunma hattı tamamen değişecek zaten.
şöyle, evet ben şöyle katılıyorum.
Gibi görünüyor. Ya da beklenti o yönde.
Beşiktaş gelecek sezonu bu dörtlüyle başlamayacak. En azından bunu rahatlıkla söylerim.
Evet.
Bu dörtlüden en az ikisi değişir.
Aynı şeyi söyledik o gün.
Belki Masuaku değişmez. Mesela Masuaku olabilir ama şu var. Masuaku'nun da sakatlık problemi bu sezon çok fazla oldu.
Evet.
Geçen sezon bir kez oldu ama bu sezon birden fazla oldu. Sezon sonuna kadar ne gelir ne götürür bilemiyoruz. Önemli olan her şeyi saydık birini saymadık değil mi? Asıl oraya gelmemiz gerekiyor.
Kısaca gel. Son 2 dakikam Mehmet'e de söz vermek istiyorum.
Ha, özür diliyorum. Abubakar Konya maçında sahaya çıkar.
Şimdi böyle bir tabloyu resmi çizdi bize Ogün ve umutlu tabii dönen oyuncularla birlikte de umutlu bir tablo. Aynı görüşte misin Mehmet?
Şöyle Abdullah Hoca'nın Trabzonspor'u şampiyonluğa taşıma hikayesi Berat ve Bakasetas transferleriyle başladı. Yani orta sahanın merkezine.
Evet.
Benzer hamleyi Beşiktaş yaptı. Musrati ve Muçi'li iki tane iyi oyuncu. Orada şimdi Gedson. Gedson özelliği, Gedson iyi takımlarda sivrilen bir oyuncu. Çok lider, winner bir oyuncu olmadığı için kötü giden takımda Gedson'un çok toparlamasını beklemeyeceksiniz. Çünkü bambaşka yere gelmeliydi aslında kariyer olarak o fizyolojik yapısıyla. Çünkü 5-6 ay top oynamayıp yine aynı tempoya dönüş yapabiliyor. Ama senin tespitine de katılıyorum Ezgi. Savunma hattı ciddi problem. Yani orada Worrall, Koli, Necip, Zaynutdinov, Tayyip Talha, yani hangi ikiliden iyi bir ikili çıkacak?
Koli, Masuaku.
O ikili bence Beşiktaş'ın kupadaki kaderinde bilecek. Kupada nispeten iyi bir kura çektiler. Düşme mücadelesi veren Konya ile içeride oynuyor Beşiktaş. Yani yarı final yolunu açık görüyorum.
Evet, evet.
Ama bir gerçek var. Hücumda çok kitleniyor. Kısır bir takım. Burada tabii Aboubakar'ın dönüşü çok önemli. Çünkü Aboubakar her zaman kendisi oynarken işin içine Cenk Tosun'u kattı.
Doğru.
Bambaşka bir oyuncu yaptı. Larin'i bambaşka bir oyuncu yaptı. Bence muhakkak aynı dokunuşu Semih'e de yapar ve kağıt üzerinde Rashica, Muçi, Semih, Aboubakar dörtlüsü gayet heyecan verici bir dörtlü.
Semih'e de yapacaktır.
Burada Rashica'nın da performansı tıpkı Galatasaray'da nasıl savunma rolüyle Mertens'i, Kerem'i hücuma çok itti. Benzer görevi bence şimdi Rashica, Semih ve Muçi için de yapacak.
Peki bakalım, bekleyip göreceğiz. Süremizin sonuna geldik. Mehmet Özcan çok teşekkür ediyorum. Ogün Şahinoğlu çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim ben de.
Spor Ajansı'nı noktalıyoruz değerli izleyenler. Hoşçakalın.